Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dessas, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar saklambacın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu sefer e, tek part halinde yapacağız. Yani iki maç girmeyeceğiz. elli elli bölmeyeceğiz goldu. Kişi sayısını on beşe çıkarttım. Haritayı Sakura seçtim. Zaten en büyük harita Sakura. Bakalım kim kazanacak, ne olacak? Hani hiçbir fikrim yok ama ben bunların canını düşürmüşüm, tamam. Bunlar ilk otuz saniyede saklanmaya çalışacaklar çünkü map büyük, süre kısa, on dakikanın içinde bulmam lazım. H U D'u vesaire kapatacağım. E, sizlerden bu videoya tam tamına bir yüz yirmi yüz otuz like bekliyorum. Öyle olursa üçüncüsünü de çekeriz. Hani içine biraz challenge vesaire eklemeyi de düşünüyorum. Nasıl olur bir yorumlarda belirtin. Arkadaşlar videoyu kısacık bölüyorum. Sizlere kanalımın ve videomun destekçisi G G Standoff'tan bahsedeceğim. Eğer oyundaki kasalardan sıkıldıysanız ve farklı kasalar arıyorsanız G G Standoff tam size göre. İçinde bulunan yüzlerce farklı sandıktan açılım yapabilir. Artı olarak her yüklemenizde Dessas kodunu kullanarak ek yüzde yirmi bonus bakiye kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlar videoda bir tane promo kod bulunmakta. Atlamadan izleyip onu da bulup kullanabilirsiniz. Ve sizlere şöyle bir duyuru geçeyim arkadaşlar. Bir önceki videoda üç bin gold çekilişimiz başladı. Bu videoda da devam ediyor. Bir sonraki videoda açıklanacak. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Şartlar: kanala abone oluyorsun, bildirimleri tümünü ayarlıyorsun, videoya like atıyorsun, ekranda gözüktüğü gibi bir tane yorum atıyorsun. Artı olarak Instagram'a geliyorsunuz arkadaşlar. Duyuruların hepsi Instagram'dan geçiyor ve ekstra destek olmak isteyenler G G Standoff'a benim linkimden üye olabilir. Kim kazanacak? Bir tahminlerinizi yorumlara yazın. Şöyle göstereyim ben. Ha, gerçi hepsini göstermiyor. Şuradan bir bakın. Şu yedisinden birini bir yoruma yazın. Nasılsınız, iyi misiniz? Gerçi ben niye çıktım ki hemen? Bir dakika. Bir otuz kırk saniye beklemem lazım. Şu H U D'u şurada bir açayım geri. Süreyi göreyim. Tamam, bir on beş yirmi saniye daha bekleyelim. Ondan sonra direkt çıkacağım. Umarım süre dolmadan bulurum. Bu arada arkadaşlar son üç kişi kalana kadar yer değiştirebilirler. Fakat son üç kişi kaldıktan sonra o üç kişiden herhangi biri yer değiştirir ve, e, ödülü o kazanırsa ödül o kişiye verilmiyor. Ondan önce ölen kişiye veriliyor. Böyle yapmamın sebebi de kimse kimsenin hakkına girmesin. Diğer adam hareket etmiyorsa sen de hareket etme. Bu kadar basit. Şöyle başlıyorum diyeyim. Bu arada arkadaşlar grupta olmayanlar Insta Dessas Y T. Instagram'a gelin, beni takibe alın. H U D'u kapatmadım şimdi de. Her şeyi bir eksik yapıyorum şu an. Insta Dessas Y T gelin arkadaşlar. Takibe alın. Bana yazın. İsteklere bakıyorum. Hemen isteklerden gördüklerimi çekeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tık zor olacak gibi. Şu an ben... Burada da var. Ne yapıyor bunlar ya? Bak arkama geçtiler. Ne biçim yer değiştiriyor? Şunlara bakar mısın?
Benim kolsuzluk yine... Bak nereye kaçıyorsunuz? Oha oğlum, bu kaç kişi? Öldü. Öldü mü? Bir kontrol edeyim. Lan burada biri kalmıştı. Allah Allah. Arkamda da ses aldım da hiç arkaya dönmekle uğraşmayacağım. Ben olsam buraya saklanırdım diyecektim tam. Helal olsun. İki kişi saklanmış. Kaç kaldı bilmiyorum. Bak yine saymadan devam ediyorum da. Bir beş kişi öldürdüm herhalde. Ben olsam saklanırdım oraya. Bir gezelim bakalım. Şuradan bir yerden birisi çıkacak gibi hissediyorum. Hayret bak. Buralara saklanmamışlar. Bir üste bakacağım. Öyle gideceğim. Bir gezelim, gezelim, gezelim. Arkadaşlar size nasılsınız diye sordum mu hatırlamıyorum ama eğer sormadıysam nasılsınız? Bir yorumlara yazın bakalım. Nasıl gidiyor? Durumlar nasıl? Memnun musunuz yeni gelen şeylerden? Pasın fiyatlarından? Bir yazın bakalım. Bir sohbet dönsün yorumlarda.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصی.
Bir dakika. Şuradaki kaçmasın. Tamam. Kaç kişi kaldı bilmiyorum. Bakmayacağım. Biraz daha dolaşacağım, öyle bakayım. Yani şu an hala birileri var. Maç bitmediğine göre. Şu aralara hiç bakmadım. Bu aralara bir bakayım. Bir de arkadaşlar bu yeni güncelleme muhabbeti var. Normalde çekerim güncelleme biliyorsunuz ama bu yeni gelecek. Oğlum buraya kimse saklanmadı mı? Ben net buraya da saklanırdım bak. Kaç tane yer söyledim böyle net diyerek bilmiyorum ama. Şaka gibi bak, buralara kimse gelmemiş. Bu köşede var mı? Yokmuş. Allah Allah. Bak çok profesyonel biri kaldı geriye galiba. Şunun arkasında vesaire biri var mı? Evet, bu kimmiş? Hayret bak, daha bitmedi. Muhtemelen sondur diye düşündüm ben bunu. Ama değilmiş. Bu arada arkadaşlar on bin gold envanter dizilimini kendi hesabıma yapacağım. Nefesim kesiliyor arada bir, kusura bakmayın. Oğlum bu kim?
Ee, hani böyle combo fikirlerinizi, A K ne olabilir? Mesela bak benim en fazla kullandığım silahlar tabancalardan Glock, U S P, hafif makinelilerden M P yedi, P doksan. Hani M P beşi falan çok nadir kullanıyorum. Taarruzlardan da A K, M dört A bir. Hani M dördü de öyle çok fazla kullanmıyorum. Param olmadığı sürece. Pardon, param olduğu sürece fazla kullanmıyorum. Kaç kişi kaldı? Hala bakmadım. Bak şu an çok merak ediyorum ama. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar işleri büyüttük. İzleyicide moderatörümüz var. Mehmet var. Ona da buradan selam. Tekrardan teşekkür ederim videoya gelen herkese. Bir şöyle baktığım yerlere tekrar bakıyorum. Belki yer değiştirip gelen olmuştur diye. Zaten Mehmet kayıt alıyor şu anda. Eğer yer değiştiren biri kazanırsa onun kaydını videonun sonuna bırakırım. Son mu bu? Oha oğlum, bu da son değil. Dur ne kadar süre kaldı bir bakmam lazım. Hareket eden gay yazıyorlar bak. Oha daha üç kişi var. Ve dört dakika var. Bismillah. Şu hudu geri kapatayım. <laughs> Bak hareket eden gay demişler. Son üç dakika var. Bulamazsam goldu bölüşecekler. Umarım bulurum. Bir kişi yüz gold'unu alıp gitmiş olur. Arkadaşlar bu arada bu çekiliş... Bir dakika. Bu hareket ediyor. Kim bu? Bir dakika merak ettim. Kim bu? Hareket miydi? Ne diyor lan? Öldü mü? Tamam o ölmüş zaten. Tamam sıkıntı yok. Bir dakika geriye çüküyle ponçuk mu kaldı? Bir dakika. Dur nereden bakacağım? Neredeydi bu tuş? Heh. Çüküyle ponçuk kalmış bak. İkisi de bizim ekipten. Bir dakika ses mi aldım ben? Abi nereye saklandınız Allah aşkına? Yok böyle bir camp ya. Bir şöyle atlayayım bakayım bir. Buralara da kaç kere baktım bilmiyorum. O kadar fazla baktım ki. Kesin bunlar arkalarda bir yere dolaştılar bak net. Çüküyle ponçuk kalmış. Bakalım hangisi alacak. Şu an bir iki dakikam falan var. Yanlış bilmiyorsam. Ben sürekli aynı yerlere mi bakıyorum? Bana mı öyle geliyor? Bir şöyle açılacağım ya. Bu araya mesela hiç bakmadım da açığa niye saklansın? Buralarda da yok. İnşallah birini bulurum da diğeri tam ödül almış olur. Aslında amaç oydu. Fazla kişi büyük harita yapmamdaki amaç. Ama bilemiyorum. İki de kalırsa yine önceki... Aha buldum. Kim bu? Aa bu Çükünat. Çükü. Çükü. <laughs> Karambitinden tanıdım bak. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Ee, şöyle göstereyim. Ödülü Ponçuk kazandı. Buradan gelen herkese tekrardan teşekkür ederim. Ponçuk'a da ödülünü göndereceğim. Videonun sonuna bırakırım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için ve hani böyle çekiliştir, ödüllü videolardır, bu tarz eğlenceli videolardır. Bunların devamının gelmesi için sizlerden tam tamına yüz yirmi like bekliyorum. Önceki saklambaça yüz like istemiştik. Çok güzel bir like sayısı geldi. yüzü de geçti hatta. Dediğim gibi çekilişe de katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.